Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bu açılımda Şubat ayında sizleri neler bekliyor yay burçları birlikte buna bakacağız. Kartlar bize hangi mesajları verecek buna bakacağız. Genel bir açılım olduğunu unutmayın. Tamamen size uymak zorunda değil. Uyamayabilir kartlar. E, uyan kısımları ya da uyan bilgileri değerlendirebilirsiniz. E, ben destenizi hazırlamıştım. Hemen başlayalım. Ekstra kartlar seçeceğim üstüne zaten. E, her zaman olduğu gibi. Öncelikle bakalım bu kartlar bize hangi mesajları verdi. Maddiyat, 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 para, para, para. Hmm. Para konularında bir takım sıkıntılar var gibi. Çok fazla harcama yapıyor olabilirsiniz. Çok fazla elinizden para çıkmış olabilir. Kendinizi maddi anlamda çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Hissedecek olabilirsiniz ya da iş kariyer mevzularında sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Mesela e, işi olmayanlar, iş arayanlar olabilir ya da işte bir takım bir şeyler almanız gerekiyordur. Bir para harcanmıştır. Çok fazla harcamış olabilirsiniz. Maddiyatınız, kariyerinizle ilgili toparlanma isteğiniz olacak. Bir takım sıkıntılarınız olacak ama Şubat ayında e, biraz bir para gelimi var. Bunu görüyorum. Yani prens az bir miktar verir, başlangıcı verir ama e, yine de şu çok hani maddi anlamdaki bu yıkım, bu işte bunalım haline iyi gelecektir. İşte e, yeni bir iş atılımı olabilir. Tılsım üçlüsü bize bunu da verir. İş, ortaklık vesaire. Ya da bir yerden, beklediğiniz bir yerden size para gelecek olabilir. Veya iş kariyer konularında sıkıntılarınız varsa bunları aşacaksınızdır yavaş yavaş. Veyahut maddi anlamda sorununuz her neyse biraz toparlanma yoluna gireceksinizdir. Ve burada Kupa yedilisiyle birlikte yollarınız var sizin. Önünüzde bir takım tercihler çıkacak. Ya da yeni yollara girmek isteyeceksiniz. Mevcut durumdan biraz uzaklaşmak olarak da görebiliriz bunu. Azize der ki ya sen biraz daha farkındalıkla, biraz daha mantıkla e, hareket edeceksin. Bir şeyleri farkına varacaksın. Sana iyi gelen ya da gelmeyen şeyleri. Neyi yapayım, neyi yapmayayım ya da çıkan, önüne çıkan yolların hangisi hangisi değil şeklinde düşünerek hareket edeceğin bir süreçtesin. Tabii bu tercih şu olabilir yani e, özellikle para mevzusu çıktığı için hani mevcut durumdan e, e, memnun değilim. Mesela iş hayatımdan memnun değilim. Yeni tercihler çıkacaktır önünüze. Bunları değerlendireceksiniz ya, ya da mevcut durumdan hani maddi anlamda memnun değilim. Bu konuda önüme yeni fırsatlar çıkacaktır. Bunları değerlendireceğim şeklinde. Yani burada birkaç e, yol e, görüyorum ben.
Ekstra kartlar seçelim. İlk verdiği bize maddiyat oldu. Para mevzuları oldu. Hmm. Evet, çıkmazda ve bunalımda hissettiğiniz bir süreçten e, geçeceksiniz. Yine e, tılsımın üstüne verdi bunu. Büyük çoğunluğunuz para için, yani para e, mevzularında yaşayacak olabilir bu mevzuyu. Bazılarınız da kupa prensi ve e, kupa ikilisi de geldiği için aşk hayatında da olabilir bu çıkmaz. Şimdi e, arkadaşlar burada bu çıkmaz, özellikle aşk hayatınızla ilgili ise şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Kupa prensi olgunlaşmamış, keyfi, flörtöz bir karakteri verir. Hayatınızda bu tarz bir insanla sorun yaşayacak olabilirsiniz ya da ilişkilerinizde siz bu şekilde davranıyor olabilirsiniz yaylar. Yani keyfi, flörtöz, çok böyle ileriyi düşünmeden işte hoşlandım, bir şeyler yaşamak istiyorum, bir ilişki yaşayalım, güzel, mutlu bir birliktelik olsun, devamını çok düşünmüyorum şeklinde bir şeyler yaşayıp böyle düşünüp karşı tarafı e, siz bu sıkıntıya sürüklüyor olabilirsiniz ya da hayatınızdaki kişi bu tarz düşünüp sizi sıkıntıya düşürüyor olabilir. Yani bir netlik arıyor olabilirsiniz. Onun dışında mevcutta bir ilişki durumunuz yoksa veya birinden bir adım bekliyorsanız burada bir haber, bir adım var arkadaşlar. Eğer ki ilişkiniz yani güzel gidiyor ama bir takım beklentilerim var diyorsanız ilişkinizle ilgili, mevcutta güzel giden ilişkide daha sizi hoşnut edecek bir takım haberler alabilirsiniz. Ya da maddi konularda probleminiz varsa, ilişkilerle ilgili işte maddi konularda sıkıntılar yaşıyorsanız diyorsanız maddi anlamda yine burada olumlu gelişmeler olacak. Hiç ilişkisi olmayanlar hayatınıza yeni biri gelebilir, sizi böyle mutlu edebilir. Ama tabii ki dikkat edin, hani direkt e, aşk yaşayın diyemem. Tabii ki bir tanıma süreci olmalı ama hani hiç kimse yoktu, biri geldi hayatıma ve şu an mutluyum dediğiniz bir sürece de girebilirsiniz. Burada birkaç yol var. Hepiniz için bu farklı olacaktır. Eğer ki maddi süreçle ilgili çok sıkıntılarınız varsa burada elinize bir para geçebilir. Ya da bu maddi e, konularla ilgili ki bu sıkıntıdan e, kurtulacağınız bir takım olumlu haberler alabilirsiniz. Bir takım teklifler gelebilir. Birileriyle bir araya gelip maddi konularda e, bir takım problemlerinizi çözebilirsiniz. Bu yeni bir iş olabilir ya da işte mevcut iş hayatınızdaki süreçte olumlu bir gelişme olabilir. Genel anlamıyla değnek sekizlisiyle tılsım ası ve kupa ikilisinin yan yana gelmesi bana diyor ki bak sana güzel haberler gelecek, e, mutlu olacaksın. E, işte beklediğin her neyse artık maddiyat, iş, kariyer bilemiyorum.
Ya da aşk hayatı seni memnun edecek bir takım konular var. Bir yanda aşk, bir yanda para çıktı işte. Kiminiz için aşk hayatıyla ilgili, kiminiz için para konularıyla ilgili e, olumlu gelişmeler. Şimdi e, kupa yedilisinin üstüne çıkması e, değnek sekizlisinin bana şunu da veriyor. Dedim ya önünüze bir takım yollar çıkacak. Bu haber bu yollar olabilir. Yani önünüze bir takım tercihler çıkacak olabilir. İşte dedim ya, işi olmayan için yeni iş haberi olabilir bu. Yeni bir iş teklifi olabilir. Yeni bir işe girme olabilir. Ya da mevcut işte durumlar kötüyse olumlu bir haber alacak olabilirsiniz. Ya da bir yerden para bekliyorsanız o paranın haberidir bu. E, ilişkiyle ilgili bir konuda beklentiniz varsa odur. Ama eğer ki dediğim gibi sorunlu bir ilişki, sorunlu bir kişiyle ilgili bir beklentiniz varsa evet, kişi size adım atar ama bu prenstir. Unutmayın yani prens anlık bir mutluluk getirir. Bu mutluluğunuz anlık da olabilir. Özellikle kişiyle ilgiliyse. Buna dikkat edin. Hmm, ermiş. Evet ya, yani şu kartların üst üste gelmesi kesinlikle yani birçoğunuzun maddi anlamda ya da tabii bu duygusal anlamdaki bir yokluk da olabilir. Yani yokluk hissidir, maddi anlamdadır genelde tılsım olduğu için ama belki de duygusal anlamda bir yokluk ve arayış içinde olabilirsiniz. Bu arayışı veriyor olabilir bize. Yanına kupa prensini verdi çünkü. Evet, güneş. Ya mutluluğu arıyorsunuz. Yani mutlu olmak, huzurlu olmak, daha böyle hani tahtımda olayım, daha istediğim bana gelsin şeklinde bir arayışınız var. Ve bu konuda bir eyleme geçeceğinizi görüyorum. Hareket. Hmm. Kılıç üçlüsü geldi kupa ikilisinin üstüne ve kupa onlusu. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatacağım. Ee, arayışta olduğunuz konularda düzelmesini istediğiniz problemlerde çoğunuz için bir çözüm var. Şöyle söyleyeceğim. Eğer ki üçlü bir ilişki içindeyseniz bunu fark edecek olabilirsiniz. E, aldatıldığınızı, yalana maruz kaldığınızı fark edecek olabilirsiniz ve bundan sıyrılacak olabilirsiniz. Bu konularda olumlu bir gelişme yaşayacak olabilirsiniz. Nedir bu? Böyle bir durum yaşamışım, bunu öğreniyorum ve hayatımdan bu olumsuzu çıkarıyorum. Ya da olumsuz bir ilişki akışım var, beni çok bunalıma soktu, artık bundan kurtuluyorum şeklinde bir şeyler yaşayabilirsiniz. Veya bu üçlü ilişkiyi yay burçları siz yaşı- yaşatıyor olabilirsiniz. Bu konuda dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, ama ilişkisi güzel gidenler, ufak tefek sorunları olanlar varsa bunlar aşılacak. Kupa onlusu verdi. Her halükarda aslında bir huzura, mutluluğa doğru bir erişme var ama burada bu işte size sıkıntı sokacak durumlardan da uzaklaşma yaşayacaksınız. İşte üçlü ilişki ise üçlü ilişki. Şöyle de olabilir. Belki birini bekliyorsunuz, biliyorsunuz e, aldattığını vesaire ama bir şekilde güzel bir şeyler yaşıyorsunuz. E, ve ondan bir adım bekliyorsunuz mesela. O kişi gelecek olabilir hayatınıza. Her şeye rağmen belki onunla bir mutluluk yaşayacaksınız. Bu da olabilir.
İşte hepiniz için yollar çok farklı. Ama temel olarak şuradaki arayış, yükler, işte beklenti neyse Güneş kartı, kupa onlusu, imparator, kılıç şövalyesi size bir adım, bir mesaj, birinden bir adım, e, sizi mutlu edecek bir takım gelişmeler Şubat ayında yaşayacaksınız. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şey, beklediğiniz kişi sizi aldatıyor, yalan söylüyor olabilir. Bunu biliyor olabilirsiniz. Bile bile anlık mutluluk yaşayacak olabilirsiniz. İleriye dönük devam etmeyecek bir süreç olabilir. Çünkü kupa prensi geldi ve kılıç üçlüsü. Onun dışında ilişkisi çok güzel gidenler, e, sorunlar yaşayabilirsiniz ama bunlar çözülecektir. Aldatma vesaire yoksa eğer. Maddi konularda sıkıntılarınız varsa özellikle kendi eyleminizle, tercihlerinizle birlikte önünüze yeni yollar çıkacaktır ve bu konuları aşacaksınızdır. Ee, bunların dışında bir şey görmüyorum. Yaşanacak olanlar bunlar. İşte sadece kişi odaklı dikkat etmenizi öneriyorum. Neyi istediğinize, kimi istediğinize, hayatınıza kimin girdiğine dikkat edin. Anlık mutluluklardan kaçının. Bir irdeleyin durumu ve kendi adımlarınıza da dikkat edin. Yani şurada üçlü ilişkiyi yaşatan, kupa prensi konumunda olan, otoriter olmak isteyen sizseniz bu sizin için anlık bir mutluluk olabilir. Karşı tarafı sıkıntıya sokabilirsiniz. Kendinizi düşünüyor olabilirsiniz. E, bu sorun da size dönecek olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Yay burçları, umarım açılım size fayda sağlar, memnun kalmışsınızdır. Size ışık ve yol olsun diliyorum. E, bana destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.